Merhabalar, Gül Sultan Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle lokmalık, çok pratik ve lezzetli bir tatlı yapacağız. Tatlımızın öncelikle şerbetini hazırlayarak başlıyorum. Tenceremin içerisine 3 su bardağı toz şeker ve 3 su bardağı suyu ilave ediyorum. Şekerim eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra tenceremi ocağın üzerine alıyorum. Şerbet kaynadıktan sonra 4 dakika daha kaynatıp şerbeti soğumaya bırakıyorum. Diğer tarafta hemen tatlımın hamuru için hazırlıklara başlıyorum. Yoğurma kabımın içerisine 125 gram tereyağı ya da margarin, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurtanın akı, yarım çay bardağı toz şeker ilave ettikten sonra malzemelerimi bir karıştırıyorum. Verdiğim ölçüleri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hemen ardından yarım çay bardağı irmik ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı nişasta. Öncelikle 1 su bardağı kadar un ilavesi yaptım. Üzerine hemen 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu ekliyorum. 1 çay kaşığının ucu kadar karbonat ve 1 yemek kaşığı da limon suyunu döktükten sonra yoğurma aşamasına geçiyorum. Kontrollü bir şekilde un ilavesi yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle kurabiye hamuru gibi bir hamur elde edene kadar un ilave etmeye devam ediyoruz. Un miktarını versem dahi kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Kullandığımız malzemelerin ölçüsüne ya da unumuzun kalitesine göre un miktarı değişiklik gösterebiliyor. Ben toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Hamurum hazır. Şöyle kıvamını göstereyim. Ve hemen şekillendirme aşamasına geçiyorum. Hamurumu bir yağlı kağıdın üzerine aldım. Hafif elimle bastırdıktan sonra üzerine tekrar bir yağlı kağıt seriyorum. Şeklimizin daha rahat ve kolay bir şekilde çıkması için. Küçük bir merdaneden yardım alarak açmaya başlıyorum hamurumu. Çok ince şekilde açmıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle kestiğim bir şişenin ağız kısmıyla şekillendirme aşamasına geçiyorum. Siz bu işlemi herhangi bir kalıpla da yapabilirsiniz. Ama ben daha böyle küçük lokmalık tatlılar elde etmek istediğim için küçük pet şişenin ağız kısmından yardım alıyorum. Hamurum bitene kadar aynı işlemi tekrarlayarak devam ediyorum. Gerçekten yapmanızı tavsiye ettiğim tatlılardan bir tanesi arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Bakın şekillendirme işlemimi tamamladım. Hemen üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum.
Bu tatlıyı bayramda da yapabilirsiniz. Kolay bir tatlı, pratik bir tatlı. Hamur açmayı bilmeyenler için de kolaylık olacağını düşündüğüm için bu tarifi paylaşmak istedim sizlere. Bütün tatlılarıma yumurta sarısı sürdükten sonra orta kısmına böyle küçük cevizler koymayı tercih ettim arkadaşlar. Siz farklılık yaparak farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Tatlımın fırına girmeden önceki son halini sizler için gösteriyorum. Ve bu arada fırınımı 150 dereceye ayarladım. Tatlılarım kızarana kadar fırına bırakıyorum tepsime. Fırından çıkardığım tatlılarımın ilk sıcağı çıktıktan sonra hemen soğutmuş olduğum şerbeti tatlılarımın her tarafına döküyorum. Yaklaşık 1-2 saatte şerbetini tam olarak çekiyor. Bugün de sizlerle birlikte muhteşem lokmalık tatlılar yaptık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın lütfen. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Videom hakkında sormak istediğiniz herhangi bir sorunuz ya da öneriniz varsa ya da beni hangi şehirlerden izliyorsanız yorum kısmına yazabilirsiniz. Fırsat buldukça yorumlarınızı cevaplamaya çalışıyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden afiyetler olsun diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.